Güzel atlayış.
Mükemmel bir atlayış. Oyuncumuz Yaşar. Yok mu ya havada? Kimse gelmedi Allah aşkına.
Hadi be. Aynı şey gördük ama olmadı. Oğlum bir seslensene arkaya markaya bir şeyle aşağı indi.
He? Yok yok.
Yukarı çıktı.
Adamın mermisi silahı olmadığı için açtım. Yoksa gitmezdim ya.
Aynen aynen.
Baygın.
Biri daha var köşede. Biri daha var köşede.
Yo, onu da bayılttım ya. O da geldi. Çok iyisin. Mahzen kaldı.
Tamam.
Ev, daha doğrusu evler de var. Dur, evleri unuttum.
Tamam dur az bekle bir saniye. Bir saniye az bekle.
Lan kim molotof çekti? Ya şu boz... Bana buz silahı lazım ya. Çanı çaldım ben.
Aşağıyı da aldım.
Çok iyisin. Ben de şuradan neler çıktı onlara bakıp geliyorum. Arabik. Tamam, Arap tamamdır.
Eve geçtim.
Bu niye?
Bu oradan alışveriş vesaire yapmıyordur umarım.
Yok orada değil. Diğer eve geçti ya.
Ha şu büyüğünde mi?
Marked a location.
Aynen.
Bileydim molotofumu oraya atardım. Ah be, bir tık daha yukarı gitti. Uçayım mı üstüne? Sen...
Balkon gördün.
Tamam, oradan şey yapamaz şimdi o. Tamam, o beni hiç göremez. Biraz bekle.
Oğlum nereye gitti lan?
Ha yapma. Dışarıda o, dışarıda.
Aynen aynen. Arkada arkada.
Şu ağaç ağaç. Oynuyor.
Marked a location.
Nereye aldın? Tamam, ev kaldı.
Ağacı aldım. Şurada taşın arkasında.
Marked a location.
Candayım candayım candayım. Ha onu da aldın sandım.
Mermim bitti. Oynuyorum arkada. Oy!
Çok iyisin.
Vurdu, gol oldu.
O koçum benim ne loot yapmış be.
UMP 6X. UMP 6X attım.
Aa! Lan sen nereden çıktın be anasını satayım.
Lan ki sıkıyor lan?
Bilmiyorum ki. UMP sıkıyor ama şuradan bir yerden atıyor.
This way to the play zone.
Tam olarak nerede attığını anlayamadım. Ha gördüm. Te bu kulübenin içinde.
This way to the play zone.
Nerede?
Kulübenin içinde şurada.
Kulübede mi?
This way to the play zone.
Aynen. Sen oyna, ben support'ta kalırım. Zaten tek bir girişi var ya Mecnun abi. Arkasını oyna, çıkartmam ben onu oradan.
Dur şunu
Aa şey, kulübenin en arkasında aynen. Onu diyecektim. İçinde değilmiş, ben içinde sanmıştım.
aldım aldım.
Şaka.
Yine çok iyiyiz ya. Formumuzdayız maşallah.
6x var. İstersen.
Yok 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 Mevlüt abi. Bende 3 var, ben
Atıyorum o zaman.
3 ile devam. Şey 556 alacaktım, buldum bile. Ha, solumdan sıkıyorlar.
Hı, duydun sesi.
Aldım zilin sesini. Oynayayım mı direkt?
Oynuyorum oraya doğru.
Doğma hakkı var ya, ben de oynayayım.
Oyna oyna.
Nerede bu elemanlar? E-sport.
Aa, açıktalar açıktalar şurada.
Marked a location.
Şurada. Tamam, biri bu tarafa geçti.
Marked a location.
Groza ile yedi.
Baygınını çektim.
Çok iyisi. Açma.
Bayağı yedi. Nerede o?
Önümde ya burada. İçeride sandım, dışarıdaymış.
Ha, buradan alırız hemen alışverişimizi. Bir kask bir yelek hemen.
Ha doğru.
Tak tak.
Doğru doğru. Ben onu unuttum. Adamlara çok bela olduk galiba ya Mevlüt abi.
Bom.
3-5 maçtır.
Ya iyiyiz iyiyiz. Diyorum ya hani arkadan gelmediği sürece yapıyoruz yani bu sporu.
Güzel alan yakınmış.
E şimdi sürekli oynadığımız için de yani ellerde bir şey oluyor. Oldu artık yani.
Tutuşmaya başladı.
Eller ısındı yani.
Patlayı.
Aa, hareket etti sanki burada geyik lan. Şuraya geyik var.
Marked a vehicle.
Tamam, enerjideyim. O oynadığın yer çok güzel Mevlüt abi. Oradan oynanır.
Dışarıda. Geyiğe binecek sanırım. Yo, ne yapıyor bu?
Help! Marked a location.
Lan nerede bu?
Ya yapma, iyi iyi. Tamam geliyorum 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 hemen.
Çok açıkta kaldım ya.
Şu an ben de çok açıktayım. Korkuyorum vallahi bir yerden mermi yiyeceğim diye. Direkt yanıma gelme işte abi, korkayım. Adam bu arada helal olsun. Bana da çok fena vurdu yani. Groza olmasa belki ölmüştüm.
Ben drop'umu alıyorum yine.
Allah. Son 7 kişi bir alanı versin, duruma göre oynarız. Ben şurayı alıyorum ya.
Marked a location.
O tepenin altı güzel. Oradan görüş açı falan diyor. Botmuş ya, ödüm patladı. Önümden sıktılar. Mid'den sıkıyorlar.
Hemen arkandayım geliyorum.
Santa yazıyor ya. O vurdu galiba. Hatta mid değil ya.
Tamam tamam.
He şey, bizim geçen hani adamları temizlediğimiz evler var ya. O evlerde.
Hı hı.
Yok şimdi ben şunun çatısını... Aa, adam var. Ananı avradım. Ecin abi çok kalabalıklar.
Geldim geldim.
Çok kalabalık dedim bir kişi ya. Saçı vereceğim şimdi abi. 2 ve 2'yiz.
Ön tepe. Senin tepe. Bunun arkasından geliyor.
Marked a location.
Tamam.
Çok iyiyiz be.
We're the best.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım ki hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.